Merhabalar arkadaşlar. Uzun bir yaz tatili arasının ardından hepinizle tekrar karşı karşıyayız. Bugün yeni bir seriye başlıyor ve Anadolu medeniyetlerini anlatmaya başlıyoruz. İlk videomuzun konusu HİTİTLER. HİTİTLER M.Ö. 4000 yıllarında kurulmuş, yükselişini orada yaşamış ve daha sonrasında Persler tarafından çökertilmiş bir medeniyettir. Tarihin ilk yazılı anlaşması olarak bilinen Kadeş Anlaşması'nı imzalayan taraf oldukları için şu an birçok kişi tarafından bilinmekte ve araştırılmaktadır. Şöyle ilginç bir bilgi de var. İlk yazılı anlaşma HİTİTLER tarafından imzalanmış olmasına rağmen bu yazı tipi onların değil de aslında Sümerler yazıyı icat ettikten sonra Mezopotamya'dan gelen Asurlu tüccarlar şu anda bizim Çorum olarak bildiğimiz o zamanın Hattuşaş'ına geldiler ve burada yazıyı tanıttılar. Ve bu da Kadeş Anlaşması'nda çok işlerine yaradı. Çünkü Kadeş Savaşı 17 yıl boyunca sürmüş ve çok fazla kan dökülmüştü. HİTİTLER adalet konusunda diğerlerinden birazcık daha üstün olmaya çalışsalar da bunu %100 başardıkları söylenemez. Ama yine de zamanına göre oldukça iyi bir sistem kurmuşlardır. Şöyle ki yine bir kral ve kraliçe vardır. Kral her zaman mutlak tercihtir ve başkomutan, baş yargıç ve baş rahiptir. Kralın eşi olan Tavananna dediğimiz kraliçe de kralın yokluğunu gidermek için ikinci bir kraldır diyebiliriz. Burada Pankuş adı verilen meclislerden söz etmeliyiz. Pankuş bir danışma meclisi, yani günümüzdeki gibi herkesin istediği gibi karar alabildiği meclislerden değil. Pankuş meclisinde son söz mutlaka kralın veya kraliçenin. Fakat soylulardan ve bilgelerden oluşan bu mecliste alınan kararlar genellikle doğru oluyor ve krallar genellikle bunu kabul ediyordu. Yani %100 olmasa da, mutlak bir monarşi olmasa da yarım monarşi yarım da özgürlük diyebiliriz. HİTİTLER tarıma da çok önem verirlerdi. Çünkü Anadolu oldukça verimli bir arazi ve eğer orada tarımsal bir şeye zarar verirsen cezası idam veya daha da kötüsü olabiliyordu. Mesela eğer bir tarla mesela yangın çıktı, işte yabani otları yakmak isterken yangın çıktı. Orada affedilemez bir suç olarak kabul ediliyor ve idam ediliyordu.
Hititler'de krallar anal adı verilen yıllıklar tutarlar ve bunlar 10 yılda bir yazılır. Bunlar yani 10 yıl içinde ne yaptıklarını ve faydalarını anlatır burada krallar. Ayrıca burada önemli bir bilgiden söz etmeliyim. Hititlerin güneş tanrısı adalet tanrısıdır. Ve o nedenle anallarda krallar kendilerinden güneşim diye söz ederler. HİTİTLER taş ustalığına çok önem verirler demiştik. Şehir yapıları şu anda etrafı yüksek surlarla çevriliymiş bir zamanlar. İçinde halkın yaşadığı kare şeklinde ufak evler var. Daha sonrasında arka kısımlara geçtiğimizde ise büyük bir ihtişamlı kale var. Ve bu kalede tapınaklar ve kralın yaşadığı yerler var. Yani temsili bir Hattuşaş'ı şu şekilde resmedebilirsiniz kendi aklınızda. Şu anda Hattuşaş'ta günümüzde hala birçok şey kalmış. Çünkü maden işlemeciliğinde önem veriyorlar. Ve altın ve gümüşe önem veriyorlar. Zaten Hattuşa da gümüş veya demir demek. Ve eski medeniyetlerden kalma bir terim. Ki kılıçları, vakti zamanın savaş aletleri de çok önemli bir teknoloji o zamanlar için. Ve bu sayede oldukça büyüyorlar. Fakat daha sonrasında doğudan gelen kavimlerin saldırısıyla veya diğer saldırılarla zayıflıyor iyice ve daha sonrasında da Pers istilasının ardından yıkılıyorlar ve tarihten siliniyorlar. HİTİTLER oldukça ilginç bir medeniyet. Fakat tarihin tozlu sayfalarında yine kendi yerlerini aldılar. Yine onların yerini alacak başka biri var ve onu da sonraki videoda göreceğiz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.